Anlatın anneciğim, ne oldu?
Abiş bizi içeri almamış.
Neden kızım?
Çünkü kapıyı kapattı, yamanlayacak.
Ah, slime oynamak için mi kapıyı kapattı?
Son bizim bizim içerimiz ama.
Evet.
Bizim de içerimiz.
Evet hepimizin.
Hepimizin.
Evet hepimizin içerisi.
Evet, çünkü bizi kapatmış. Annenin de, beyenin de, bizim de, nenenin de.
Evet kızım.
Evet, hepimiz gideceğiz o şeye.
Evet.
Evet.
Beren'le konuşmamı ister misiniz?
Evet.
Hazır mısınız?
Hı hı.
Bu ne?
Zıpla.
Evet.
Zıpla.
Bu ne?
Gergemen.
Ne Ece?
Gergemen.
Evet.
Gergemen.
Bu ne?
Kızı. Kızı.
Bu?
Eşek. Eşek.
Bu?
Zaba. Zaba.
Evet.
Zaba.
Bu?
Az. Böyle ben bunu bunu.
Bu?
Aslan. Aslan.
Kaplan.
Kaplan. İnek.
İnek. Evet.
İnek. Acen girdi, benim şişim gelmiş. Ka- çok kızdım sana. Benim de şişim gelmiş ama. Nene daha bitmedi. Ama benim de şişim gelmiş. Bak. Üf, ah. Nasıl çıkacağım? Aç öpüştüm ben. Üf, artık çık artık. Benim şişim gelmiş. Daha gelmiş benimki.